Evet, Çağlayan Adliyesi'nin önündeyiz. Defalarca gidip geldik. Süreci sürekli en başından beri takip ettik. Maalesef bugün çok güzel bir gerekçeyle burada bulunmuyoruz. Aslında biz buraya son gelişimizde bir tahliye haberi beklemiştik. Ancak maalesef o karar çıkmamıştı. Şimdi ise Can Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesinin ardından Can Atalay'ın annesi Şükran Atalay canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz, teşekkür ederiz.
Merhaba canım, merhaba.
Siz e, basın toplantısında da açıkladınız, e, süreci söylediniz ve e, hukukun çiğnendiğini söylediniz. E, neler anlatmak istersiniz izleyicilerimize? Bu arada çok e, selamları var e, Flash Haber ekibinden de.
Teşekkür ederim. Ee, benim de buradan e, haksız, hukuksuz yere e, içeride tutulan e, tüm esirlere e, selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Canım oğlum, e, herkes biliyor senin karıncayı bile incitmediğini, e, nasıl o Somalı çocukları bağrına bastığını, Aladağ'ın olmayan yollarında e, mücadele ettiğini, e, Bağdat Caddesi'ndeki okulların içinde mücadele, bilinmeyen Validebağ mücadelesi, e, Sulukule'de mücadele, yani sayamayacağım bir sürü mücadele. Sebep budur. Biz hukuk zemininde ve demokratik haklarımız zemininde e, tabii ki devam edeceğiz. Bizim elimizde hiçbir şey yok. Önce de söyledim, çakı bıçağı bile yok. Onlar e, elinde var, güçleri var, kuvvetleri var, çarpıtmaları var. E, bugüne kadar hiç örnekler yaşandı. Yargıtay var mıydı arada? Yani bir hukukun arkasından dolanmaya çalışıyorlar. E, kendilerine de haksızlık ediyorlar. Güzel ülkeme de haksızlık ediyorlar. Kendi çoluklarına, çocuklarına haksızlık ediyorlar. Çok merak ediyorum. E, mutlaka bunun içinde, e, yargıçlar için de e, paralar dönüyor. Bunu açık yüreklilikle söylüyorum. E, yazıktır. Çocuklarınıza bu kötülüğü yapmayın. E, Hatay halkının cana ihtiyacı var. E, Can seçilirken e, Yüksek Seçim Kurulu onayladı. Seçme ve seçilme hakkını olduğu için. Zaten iki kere beraat etti bu, bu çocuklar. İki kere beraatten sonra birileri dedi ki Olmaz e, dedi ve tekrar yargıladı. Şey, istinaftı şeydi. Fakat en ilginci Anayasa Mahkemesi'nin gündemine aldığı günü Yargıtay e, Gezi davasını onadı. İşte on sekiz yıl şey müebbetmiş de aslında efendim on sekiz yıl e, vermişler de iyilik yapmışlar da. Yani e, bunu herkes biliyor. Vicdanlı AK Partili vatandaşlar da biliyor. Bütün dünya biliyor. Buradan şunu söylemek isterim. Biraz önce söyledim. Biz Türk'ü, Kürd'ü, Ermenisi, Lazı, Rum'u, Çerkezi, Abazası, aklıma gelmeyen, gelmeyen şeyler için özür dilerim. Ee, e, hep kardeşiz. Vatan da bizim, bayrak da bizim. İnancı olanın inancı da bizim. Ee, birbirimize saygılı olup e, seveceğiz birbirimizi. Başka çözüm yok. Akıllarını başlarına alsınlar diyorum. Mücadele devam edecek. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Can Atalay'ın annesi Şükran Atalay yayınımızdaydı ve bir annenin sözlerini aktardık sizlere. Aslında bizlerin de söyleyeceği çok şey var ancak Şükran Hanım yeteri kadar bir anne olarak aktaracaklarını, söyleyeceklerini söyledi. Çağlayan Adliyesi'nden yayınlarımız devam edecek ancak şimdi stüdyoya bırakalım. Evet, Can Atalay'a biz de buradan selam gönderelim.